Aslan Kiyabu için harekete geçti. Galatasaray önümüzdeki sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek adına sürpriz bir ismi gündemine aldı. Teknik direktör Okan Buruk'un onayıyla çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar Moldova temsilcisi Şerif Tiraspol'da forma giyen Musa Kiyabu için girişimlerini başlattı. Malili ön libero ile doğrudan Başkan Dursun Özbek'in ilgilendiği ve oyuncu cephesiyle ilgili temasların kurulduğu bildirildi. 26 yaşındaki Kiyabu'nun sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması transferi cazip hale getiriyor. Galatasaray bu avantajı kullanarak oyuncuyu herhangi bir bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmak istiyor. Aktarılan habere göre yönetim süreci hızlandırmayı planlıyor. 1.83 boyundaki futbolcu bu sezon 17 maçta görev aldı ve özellikle defansif istikrarıyla dikkat çekti. Ancak Galatasaray'ın bu yarışta yalnız olmadığı, Avrupa'dan bazı kulüplerin de Kiyabu için nabız yokladığı öğrenildi. Şerif ise oyuncuya yeni sözleşme sunmaya hazırlanıyor. Cimbom'dan yerli oyunculara ödül ve güvence. Galatasaray takım içi dengeleri korumak ve yerli oyuncu kadrosunu sağlamlaştırmak amacıyla iç transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Bu sürecin ilk meyvesi Milli Yıldız Barış Alper Yılmaz'la yapılan yeni sözleşme oldu. Yapılan anlaşmayla genç oyuncunun maaşı yıllık 2,5 milyon euro seviyesine çıkarıldı. Sezon başında savunmanın bel kemiği Abdülkerim Bardakçı ile yapılan kontrat yenilemesinin ardından atılan bu adım kulübün oyuncularına duyduğu güvenin ve uzun vadeli planlamasının bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Öte yandan son haftalarda sergilediği performansla dikkat çeken Yunus Akgün için de masaya oturuldu. Görüşmelerin olumlu yönde ilerlediği ve yeni sözleşmenin kısa süre içinde açıklanacağı gelen bilgiler arasında. Bu hamleler Galatasaray'ın yerli oyunculara verdiği önemin ve takım içi bağlılığı güçlendirme vizyonunun açık bir göstergesi. Taraftarlar bu gelişmeleri memnuniyetle karşılıyor. Cimbom'dan kaleye dünya yıldızı. Galatasaray Muslera sonrası kaleyi devralacak isim konusunda rotasını dünya çapında bir isme çevirdi. Sarı Kırmızılılar Liverpool'un deneyimli kalecisi Alisson Becker'ı transfer gündemine aldı. 2027'ye kadar Premier Lig temsilcisiyle sözleşmesi bulunan 31 yaşındaki Brezilyalı eldivenin sezon sonunda yeni bir maceraya yelken açabileceği iddia ediliyor. İngiliz basınına göre Liverpool yüksek bir teklif gelmesi durumunda Alisson'ın ayrılığına sıcak bakacak. Bu ihtimal üzerine Galatasaray yönetimi de tüm şartlarını zorlamaya hazırlanıyor. Transfer sürecinde Galatasaray'da uzun yıllar görev yapan eski kaleci antrenörü Claudio Taffarel'in devreye girmesi bekleniyor. Taffarel'in Alisson'la olan yakınlığı süreci lehlerine çevirebilecek önemli bir koz olarak görülüyor. Ancak Galatasaray'ın rakipleri güçlü. Avrupa'nın birçok kulübü ve Suudi ekipleri de yıldız kaleciye ilgi gösteriyor. Yine de Sarı Kırmızılılar bu büyük transfer için iddiasını sürdürüyor. Gözler artık Alisson'ın kararında.
Cimbom'dan Joao Felix bombası. Yeni sezonda kadrosuna üst düzey bir yıldız kazandırmak isteyen Galatasaray rotasını Joao Felix'e çevirdi. Atletico Madrid'in yüksek bonservisle transfer ettiği, sonrasında Barcelona ve Chelsea gibi dev kulüplerde forma giyen Portekizli oyuncu istikrar sorunları nedeniyle kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Chelsea'den ayrılması beklenen 25 yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararını sezon sonunda vereceği belirtilirken Galatasaray yönetimi bu süreci yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar İlkay Gündoğan gibi isimlerle temaslarını sürdürürken menajerler aracılığıyla önerilen Joao Felix'i de ciddi bir opsiyon olarak değerlendirmeye aldı. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Felix Türkiye'ye ve Galatasaray'a sıcak bakıyor. Kariyerinde toplamda 195 milyon euroyu aşan transfer bedeliyle dikkat çeken yıldız oyuncu Galatasaray için hem sportif hem de prestij anlamında büyük bir hamle olacak. Aslan'dan Osimhen için rekor teklif. Galatasaray bu sezon sergilediği üst düzey performansla Avrupa futbolunun vitrinine çıkan Victor Osimhen'i kadroda tutmak adına tarihi bir hamleye hazırlanıyor. 40 maçta 36 gol ve 8 asistlik istatistiğiyle dikkat çeken Nijeryalı golcü taraftarların sevgilisi haline gelirken yönetim de onun bonservisini almak için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılı ekip Napoli'ye 70 milyon euroluk teklif sunmayı planlarken Osimhen'e de yıllık 15 milyon euro maaş içeren 3 yıllık sözleşme önerilecek. Bu transfer için Galatasaray finansal hazırlıklarını büyük ölçüde tamamladı ve yalnızca resmi transfer döneminin başlaması bekleniyor. Ancak bu dev hamlede Galatasaray yalnız değil, Manchester United başta olmak üzere birçok Avrupa kulübü de Osimhen'in radarına almış durumda. İngiliz futbolunun önemli isimlerinden Rio Ferdinand'ın da gündeme taşıdığı bu transferde nihai karar artık yıldız futbolcunun ellerinde olacak. Galatasaray cephesi ise bu transferle ilgili oldukça kararlı ve umutlu. Cimbom, Davinson Sanchez'i kadroda tutmak için harekete geçti. Galatasaray savunma hattının önemli ismi Davinson Sanchez'in takımda kalması için somut adımlar atmaya hazırlanıyor. Bu sezon gösterdiği istikrarlı performans ve liderliğiyle teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezleri arasına giren Kolombiyalı stoper, kulübün gelecek planlamasında merkezi bir rol üstleniyor. Avrupa'dan gelen cazip tekliflere rağmen Galatasaray yönetimi 27 yaşındaki oyuncunun sözleşmesini uzatarak maaşında iyileştirme yapmayı planlıyor. Okan Buruk'un da oyuncunun takımda tutulması yönündeki ısrarlı tavrı bu süreci hızlandırmış durumda. İstanbul'da yaşamaktan memnun olduğu belirtilen Sanchez'in kalma fikrine sıcak baktığı ifade ediliyor. Ancak Avrupa kulüplerinin ilgisi karar aşamasında belirleyici bir etken olacak. Sarı Kırmızılılar sezon öncesi kadro istikrarını sağlamak adına bu kritik görüşmeleri kısa sürede sonuçlandırmak istiyor. Taraftarlar transfer dönemine dair gelişmeleri büyük bir merakla takip ediyor. Aslan İlkay Gündoğan transferinde sona yaklaştı. Yeni sezon öncesi orta saha hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray yıldız bir isimle temaslarını hızlandırdı. İngiltere merkezli kaynakların aktardığına göre Sarı Kırmızılılar, Manchester City'nin tecrübeli orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan ile resmi görüşmelere başladı. 34 yaşındaki oyuncunun sezon sonunda serbest kalacak olması Galatasaray'ın bu fırsatı değerlendirme hamlesini kolaylaştırdı.
Kulüp İlkay'a yıllık 5 milyon euro maaş içeren 2 yıllık bir sözleşme teklif etti. Oyuncunun menajeriyle yapılan ön görüşmelerin olumlu geçtiği ve Gündoğan'ın Türkiye'ye dönme fikrine sıcak baktığı ifade ediliyor. Özellikle kariyerinin son bölümünü memleketinde geçirme arzusu bu transferin önünü açıyor. Avrupa'da kalıcı başarı hedefleyen Galatasaray, saha içi liderlik vasıflarına sahip, deneyimli ve vizyon sahibi futbolcularla kadrosunu zenginleştirmek istiyor. İlkay Gündoğan'ın teknik kapasitesi ve uluslararası deneyimi bu planın tam merkezinde yer alıyor. Transferin kısa süre içinde netlik kazanması bekleniyor. 30 milyon euro çöpe atıldı. Galatasaray'ın savunma için sezon başında yaptığı büyük yatırımlar beklenen karşılığı vermeyince büyük hayal kırıklığı yarattı. Şampiyonluk mücadelesinin bittiği bu günlerde 30 milyon euroluk savunma harcamalarının boşa gittiği konuşuluyor. Kopenhag'dan 9 milyon euroya getirilen Elias Jelert beklenen etkiyi yaratamazken Monaco'dan kiralanan Ismail Jakobs da 9 milyon euroya mal olmasına rağmen vasat performans sergiledi. Carlos Cuesta ise 8 milyon euroya rağmen yaptığı hatalarla hem yönetimi hem de taraftarı kızdırdı. Bu transferlerin başarısızlığı kulübün transfer stratejisini sorgulatıyor. Taraftarlar gelecek dönemde daha akıllı ve verimli hamleler yapılmasını talep ediyor. Yönetimin bu kadar yüksek bütçeyi doğru değerlendirememesi hem sportif hem de finansal anlamda endişelere yol açıyor. Avrupa devlerinden Okan Buruk'a yakın takip. Galatasaray'da sergilediği başarılı performansla büyük takdir toplayan Okan Buruk, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Serie A temsilcisi Lazio sezon sonu teknik direktör değişikliğine giderse Buruk'u ilk adaylardan biri olarak düşünüyor. Okan Buruk'un futbolculuk kariyerinde Inter forması giymiş olması ve İtalyanca biliyor olması İtalya için avantajlı bir profil çizmesini sağlıyor. Galatasaray ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan 50 yaşındaki teknik adam bu sezon 45 maçta 27 galibiyet 12 beraberlik elde ederek 2.07 puan ortalaması yakaladı.